Herkese merhabalar, ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber Fenerbahçe Galatasaray derbisini izleyip tepki vereceğiz. İnşallah kazanırız. Ha, zor mu? Tabii ki de zor ama Kadıköy'de maç. İnşallah bu sefer yeneceğiz. Hadi.
Çağlar dokundu. Şimdi Osimhen ceza alanında.
Ya ay be! Osimhen attı işte.
Derbide Galatasaray 1-0 öne geçiyor.
Abi vurdurmayacaksın ya.
Osimhen 10. dakikada fileleri havalandırdı. Sarı Kırmızılar Kadıköy'de Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor.
İşte Çağlar, Çağlar olmuyor abi. Defansta olmuyor diyorum. Hala Çağlar oynuyor ya.
Osimhen attı.
Bak orada vuramıyor. Osimhen önünde kalıyor. Nesri. Aa el! Lan penaltı lan bu. Penaltı. Bak ben size söylüyorum. Çok açık eli yani ya. Osimhen'in penaltısını falan çıkaramaz İrfan zaten de. 2 oldu ya. Hop! Aa, içeri aldı ya. Ya İrfan ya. İrfan içeri aldı ya. Yani tutuyorsun. Adamların forveti gol atıyor. Bizim forvet daha top geldi mi bilmiyorum yarım saattir.
Yine golünü attı. Skoru 2-0 yapıyor.
Tuttu top bir de ya. Tuttun ya. Zor top da tutmuşsun ya. Çıkar ver işte ya. Sert vuruyor işte.
O topun çizgiyi geçmesine engel olamadı.
Garip ya. Vallahi çok garip oynuyorlar. O kadar leş gibi oynuyor ki takım.
Son çizgiye inme çabası. Bir çalım denemesi.
Bak o kadar kötü oynuyor ki takım. Paslaşma yok. O hepsi neyse ya, aman ben niye kendi kendime. Lan bomboş gidiyor adam. Nereye pas atıyor bunlar ya? Lan bir tane olumlu pası yok ya. Bir tane. Mourinho da alkışlıyor. Neye alkışlıyorsun ya? Çok garip. Futbolu unuttu mu bunlar? Ne oldu ya, ben anlamadım. Yukarı doğru adam kaçıyor. Aşağıda olmayan adam mı görüyorlar? Ne yapıyorlar? Göremedik tabii ya. Ne 3-4 pas, 2 pas, 2 pas sonra kaptırılıyor. 1, 2 oluyor. Bazen 2'de bile değil. 1 kaptırdın. Saraya bak, Amrabat mal oldu. Aşağıda bomboş. 3.
Barış Alper son anda müdahale.
Vallahi Çağlar çizgiden çıkardı. Net 3'tü, net 3'tü, net 3'tü. Hadi lan Talisca. Talisca lan vurma. İnşallah Szymański sen değilsindir. Szymański offside'deysen var ya. <laughs> Ya sabır ya. Dışarı mı çıkıyordu zaten?
Dışarı gidiyormuş zaten.
Burada
Dışarı gidiyormuş.
Kontrol yapılıyor. Gol kararı geldi.
Oo! Gol geldi lan. Bir versinler bakalım şu çizgiyi ya.
Szymański. Fenerbahçe farkı bire indiriyor.
Abi nasıl offside değil ya? Ben anlamadım. Şu çizgiyi bir verseler ya. Yok mu çizgi?
Asist Talisca'dan, gol Szymański'den.
Bilmiyorum, ben görmeden sanki bana offside gibi geliyor. Bilmiyorum, benim gözüm belki kamera açısındandır şeydir, o çizgi mizgi yapmıyorlar mı ligdeki gibi ya, bilmiyorum.
Szymański.
Ben hiç beklemiyordum gol diye.
Var ilk yarıda.
İlk yarı bitti. Sizce offside miydi gol değil miydi? Yazın yorumlara. Sizin görüşleriniz neler? İkinci yarıda görüşürüz. Şimdi çizgi çekildi. Ben tam kaydı durdurdum. Offside yokmuş harbi. Çizgi çekildi derken bu yarı otomatik muhabbeti var ya. Offside değil.
Burada gol kararı gelmişti.
İkinci yarı başladı. Bu futbol devam ederse ben Galatasaray'ın 3'ü 4'ü bulacağını düşünüyorum. Bilmiyorum ne olacak. İzleyelim. Abi Oğuz'u ileride kanatta kullanmamız lazım. Oraya Mert Müldür gelecek. Yani benim nacizane fikrim, bizim iyi bir top oynamamız için kanatlarımızın hızlı olması lazım ya. Koy at onu. At ileri Oğuz'u. Geride harap olmasın çocuk. Değil mi? Mantıklı değil mi ama? Ya iki tane. İki tane. Ya ben bunu şeyle Çağlar'la
Şimdi Yunus'a doğru.
of Amrabat beni deli ediyor. İkisi beni deli ediyor ya. Ulan ikiniz kafayı topun çıkın adama pas veriyorlar ha. Orada Galatasaray topçu olsa öyle pas veremez ya.
Başarılı Yunus. Top hala kendisinde Yunus.
Şaka gibisiniz ya.
Ortası. Frankowski ile mücadelesi.
Aferin lan Maximin.
Topla birlikte rakip yer alana geçti. Saint-Maximin.
Çok iyi Talisca at. Talisca hangisini atacaksın ya?
Top da Eren'de kaldı. Müsait pozisyon.
Çok müsait tabii faul. Ya çok müsait ya Talisca.
Talisca topu etti.
Bunu atacak.
Önüne almakta.
Önüne almadan vuruyor.
O kombinasyonunda arkasına doğru seken top. En-Nesyri.
Hadi lan Nesyri. Allah seni Nesyri ya. Daha ne gelecek be?
Günay gole izin verdi.
Daha nasıl pozisyon gelecek? Bir Talisca bir Nesyri harcayıp durun.
Maximin hemen kullandı. Fred. Saint-Maximin.
Maximin daha ne yapsın? Maximin daha ne yapsın abi? Maximin. Vallahi takımın en iyisi. Yani şu izlediğim ikinci yarı Maximin.
Frankowski'yi haşlıyor biraz.
Tadic giriyor. Yandık.
Oğuz'un yerine biraz.
Yandık, yandık, yandık.
Maximin'i topla
Hadi lan Maximin. Yaparsan sen yaparsın aslanım.
Saint-Maximin yerden pasını gönderdi. Tadic
Tadic senin ben. Yaptığı harekete bak ya.
Fenerbahçe etkili geldi. Cezalarını tehlike Tadic dokundu. Orada Abdülkerim bekliyor Sarı lacivertler.
Bir şey olmaz bu Tadic'ten.
Oyun devam.
Cihan Aydın oynayın diyorsa burada.
Fred'e bak itiyor ya. Ya hakem sen bunu vermiyorsan. Sen bunu vermiyorsan.
Kenara geldi. Bu defa da Fenerbahçe.
Sen buna vermiyorsan o Fred'in pozisyonuna faul vermiyorsan ben hiçbir şey söylemiyorum.
Sarı kart.
Davinson alıyor itiyor yani bunu.
Bir sarı kart geldi.
Üf, şaka gibi.
Bir itme var demiş orada Fenerbahçe.
İtme var tabii ya. Penaltı değil o Mert'in o pozisyon tertemiz de.
Devam kararı geldi.
Adam Fred'i çizgide itti demin Osimhen arkadan dokundu. Skriniar faul veriyorsun.
Salvatore uzaklaştırıyor futbolcular o bölgede.
Yemin ederim var ya bak şu maçları yabancı hakemler yönetse bir tane olay çıkmıyor. Biz Galatasaray deplasmana gittik. 0-0 biten maçta hiç olay oldu mu? Yabancı hakem yönettiği zaman böyle olmuyor. Bitti maç. Yapacak bir şey yok. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.